Helal be. Helal be.
Vay be Dilber'e bak ya.
Beğendin mi dansımı?
Çok, çok beğendim.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dilber gel bizim masamıza şereflendir be yavrum be.
Hadi be Dilber'im gel otur buraya ya.
Gel de iki kadeh biz tokuşturalım Dilber.
Şu güzelliğe bak ya. Yüzlük içmezsem şerefsizim ha.
Ya sabır.
Aman hocam sen şey yapma, icap ederse bizim korumalar müdahale eder.
Ya Dilber'im benim ya. Gözünü seveyim gel de bizim masanı da şenlendir ya.
İnsan evini barkını satar bunun için ya.
Dilber kız.
Ah.
Azem ne olursan karış.
Şu güzelliğe bak ya.
Hocam bunları da bu dünyanın gerçekleri olarak kabul etmeliyiz.
Hadi be Dilber'im.
Tamam öyle yaparız.
Hadi gel otur yanımıza ya.
Dilber gel yanımıza gel Dilber. Allah selanı versin Dilber.
Ben Hocam aman hocam.
Şu güzelliğe bak abi ya.
Abi çok güzel ya.
Ha, müdahale ettiler hocam.
Beyler, sessiz misafirler var. Rahatsız etmeyin.
Ne oluyor?
Bak geldiler.
Aha.
Durmayın.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir bırak.
Ne olduğunu göstereceğiz içeride. Haydi beyler.
Ya abi bir bırak ya masayı.
Bana dedik.
Ya keyfimizi bozmayın gözünü.
Dedik kardeşim.
Abi ne oluyor?
Kalk şunu, al şunu.
Çık çık. Dilber geleceğim yine Dilber.
Yavaş gel.
Bayılıyorum bu adamlara.